Köy muhtarımız Çine'den. Değerli milletvekilimiz sağ olsun bizi kırmadı, geldi halkla buluşmaya. Bir derdiniz, sorunuz varsa rahatlıkla büyük bir samimiyetle, açık yürekle ona sorabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Valla nasıl istiyorlarsa istersen birkaç şey söyleriz. Muhtarım da buradayken.
Gelmişken bir şeyler söylersin canım.
Sayın Belediye Başkanımızı tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Salih Bey'i. Memnun musunuz Salih Bey'den? Şimdi biliyorsunuz önümüzdeki dönemde bu Aydın'ın büyükşehir olmasıyla birlikte
Bana çayını söyle.
Çine'nin bütün köyleri de Çine Belediyesi için oy kullanacak. Sizler de Çine Belediyesi için oy kullanacaksınız. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
İyi, ne güzel.
Üç çay
Arkadaşlar tabii şimdi
Yılmaz üç çay istedi. Kapıda üç çay istedi Yılmaz.
her şey aklıma gelirdi arkadaşlar da buğdayın, daha doğrusu samanın buğdaydan daha pahalı olacağı bir dönemde yaşayacağım aklıma gelmezdi.
Yılmaz çay istedi.
Yani samanın buğdaydan daha pahalı olduğu ilk defa bunların döneminde oldu. Hani bunlar diyorlar ya arkadaşlar, hayaldi gerçek oldu diye. Gerçekten hayal, yani bunu hayal bile edemezdik. Hayal bile edemeyeceğimiz şeyi gerçek hale getirdiler. Arkadaşlar zeytin ve zeytinyağı konusunda çiftçinin durumu ortada. Yani 2002'de de bu 3 lira 3,5 liraydı. Aradan 10 sene 11 sene geçti. 3 lira 3,5 lira bandından bu zeytinyağı bir türlü yükselemiyor. Zeytin 1 lira alan yok ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İşte Söke'de ben gidiyorum, bakıyorum, dolanıyorum etraflarda arkadaşlara. Ne yapacağım abi, toplayıp ne yapacağım işte yiyeceğim kadar topladım, kalanı kalıversin diyor. Yani işçinin ücreti ödendikten sonra kendin çırpmıyorsan o zeytin ve zeytinyağından bundan karnını doyuracak bir para kazanabilmek mümkün değil. Soruyoruz yani halihazırdaki başbakana, Savunma Bakanı'na soruyoruz. Ya işte falan filan diyorlar ama net bir açıklama yapmıyorlar. Yaptıkları net bir açıklama yok. Bu soru önergesini 24 Aralık'ta sorduk. Hala isim belli değil. Şimdi Bunların iş görme biçimi bu arkadaşlar. İki tane biliyorsunuz pilotumuz şehit oldu değil mi? Biz dedik ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir milletvekili olarak bu pilotların otopsi raporlarını görmek istiyoruz dedik. Efendim gizlilik kararı vardır diye otopsi raporlarını bize vermiyorlar. Görmek istiyoruz ya bu gerçekten yani vurularak mı düşmüştür? Şey midir, nedir yani bu nasıl ölmüştür bu insanlar? Bunları bilmek istiyoruz. Şehidimizin nasıl öldüğünü ben bilmek istiyorum. Bir hekim olarak da bilmek istiyorum. Bir vatandaş olarak bilmek istiyorum. Yok el altı. Bunların işleri güçleri arkadaşlar el altından iş görme biçimi. Her şeyi böyle yapıyorlar. Hiçbir şey açıkta değil. Her şeyi gizli kapaklı yapmaya çalışıyorlar. Biz de bunların bu gizli kapaklı yaptığı şeyleri deşifre etme konusunda sonuna kadar takipçisi olacağız. Onu konuştuk şimdi Halk TV'de. Onu söyledik. Durum budur yani. Bunların her konuda olduğu gibi bakıyorsunuz biliyorsunuz bunlar ne dediler? Sıfır sorun dediler. Öyle çıktılar yola. Komşularımızla sıfır sorunumuz olacaktı sözde. Kavga etmediğimiz ülke kalmadı ya. Ermenistan'la zaten papaz olduk. Ermenistan'la iyi oluyoruz, sınır açıyoruz diye Azerbaycan'la papaz olduk. Azerbaycan gaz fiyatlarını 4 kat arttırıverdi. Ondan sonra İran, Kasrı Çin'inden beri bizim İran'la kavgamız yok. Adamın evini gözetler gibi Kürecik'e bir radar koyduk. Ahmadinejad kuru fasulye yese bile görüyoruz orada. Ondan sonra o Kürecik'teki radarı korumak için de bu sefer Patriot koyuyoruz. Kahramanmaraş'a ve Adana'ya. Şimdi bir de onu diyoruz ki Suriye'den gelecek olan 3-4 tane bomba için koyuyoruz. Kardeşim 2500 kilometre menzilli Patriot'un orada ne işi var? Yalan arkadaşlar. Göreceksiniz bu yıl içerisinde İsrail İran'ı vuracak. Bu nükleer silah yaptığı için. Onun karşılığında da İran İsrail'e cevap verecek. Patriotlar geldi ya şimdi. Bizim derdimiz o İsrail'e eğer İran vuracak olur ise onun bombalarını havada yakalamak için o patriotlar geldi. Yani bunlar biliyorsunuz hatırlayın 12 Haziran seçimlerinden önce ne dedi halihazırdaki başbakan Kayseri'de? Dedi ki hani biz o zaman gündeme getirdik bu Oslo görüşmelerini yapıyorsunuz siz PKK ile görüşüyorsunuz diye. PKK ile görüşen şerefsizdir dedi, değil mi? Dedi mi bunu? Ha, şimdi o Kayseri meydanında o şerefsiz lafı asılı.